İyi akşamlar Fanalist TV izleyicileri. Bu akşam sizlere Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçının devre arasında bir yorum yapmak istiyorum. Bir 3-5 dakikalık yorum yapacağım. Gerçekten bugün zemin çok kötü. Futbol oynanır mı oynanmaz mı tartışılır ama ben burada kesinlikle bizim takımı, özellikle hocamızı eleştireceğim. İsmail Hoca maalesef 4-3 4-2-3-1 sisteminden vazgeçmiyor. Ki bu artık rakipler tarafından çözüldü. Yani bugün siz sahayı suçlayabilirsiniz, zemini suçlayabilirsiniz ama rakip de aynı zeminde oynuyor. Ve dikkat ederseniz biz geriden paralel pasla çıkmaya çalışıyoruz. Yani anlaşılır gibi değil. Rakip 7-8 kişi birden gelip baskı yapıyor sen top çıkarırken ve sen o sırada sanki her şey normalmiş, zemin normalmiş gibi yan pas yaparak top çıkarmaya çalışıyorsun. Yani İsmail Hoca'nın şaşırtması gerekiyor. Rakipleri şaşırtması gerekiyor, bizleri şaşırtması gerekiyor. Bu 4-2-3-1'i rakipler maalesef çok iyi çözdüler. Bu işte Samsunspor'da benzer şey yaşandı. Geçen hafta Alanyaspor maçı, ondan önceki Gaziantep maçı, yani birçok maçta son oynadığımız maçlara bakın. Kazandığımız maçlarda bile işte son dakikalarda attığımız gollerle kazandığımız maçlar. Yani rakip bizim sistemimizi çözdü. İsmail Hoca'nın sistemini çözdü. İsmail Hoca'nın bunu bir şekilde farklı bir oyun sistemi, farklı bir anlayış geliştirmesi gerekiyor. Rakibi şaşırtması gerekiyor. Eğer bunu yapmazsa maalesef şampiyonluk hayal bizim için. Çünkü geçen hafta işte Alanya maçında gördünüz. Yani bizim en iyi oyun kuran bekimiz Ferdi'nin üzerine oynadılar ve iki kişi birden oynadı. Ama İsmail Hoca maç sonunu açıklamasında şans eseri kaptırılan top dedi. Yani es geçti, rakibin oyununu es geçti, görmedi. Yani bugün baktığımızda özellikle işte yediğimiz gol, yani yine çıkarken topu çıkarırken çıkaramadık yani rakip çünkü çok kalabalık. Yani bir de bu ağır saha şartlarında yani adamlar gol attı. Yani hiç tertemiz bir gol. Ve ondan sonra dikkat ettiniz mi bilmiyorum. İşte Ferdi'nin tarafında Ferdi top çıkarmaya çalışıyor. 7 kişi. Yani orada 3-4 tane Fenerli var. Etrafında 7 tane Çaykur Rizeli var. Ve biz uzun top yapamıyoruz. Ki burada bizim işte Çağlar iyi uzun top yapabilen oyuncumuz. Bonucci nerede? Bonucci'nin maçı aslında. Yani bizim uzun toplarla çıkmamız gerekiyor. Artı duran toplarda hiçbir organizasyonumuz yok diyoruz. Bu maçta organizasyonumuz var. Hele şükür diyelim ama böyle bir sahada Kornerlerde paslaşarak korner kullanılıyor. Yani burada siz paslaşarak top zaten gitmiyor. Özellikle işte İsmail Yüksek birkaç tane hatalı top verdi. Yani sahadan, zeminden dolayı ve yine yan pas, kısa paslarla gitmeye çalışıyorlar. Bakın Rizespor'a, yani hocanın bunu görmesi gerekiyor. Çaykur Rizespor bir ya da iki tane kısa pas, üçüncü pas muhakkak uzun vuruyorlar ve uzun vurdukları top da adamına gidiyor. Yani çok iyi çalışmışlar. Biz kesinlikle sahaya hoca bahane bulmasın. Rakip takım da aynı sahada oynuyor ve bu sahada ne gerekiyorsa yapıyor. Saha muhtemelen kuru olsaydı yine aynı oyunu oynayacaklar. Çünkü hocanın 4-2-3-1 taktiğini çözmüşler. Artık 3-5-2'ye mi döner? 4-4-2'ye mi döner? 5-3-1 mi yapar? 2 mi yapar? Yani hocanın bunu bir şekilde değiştirmesi gerekiyor. İkinci yarı işte Szymański gerçekten fizik olarak zayıf gözüküyor. Yani orada bir şekilde İrfan Can'ı alabilir Szymański'nin yerine. Batshuayi'yi alabilir. Çift forvete dönebilir ama uzaktan toplarla bir kere kesinlikle Bonucci'nin girmesi gerekiyor oyuna. Yoksa gerçekten şartlar şu anda Fenerbahçe'nin aleyhine. Fakat işte takımın o direnci gösterip İsmail Hoca'nın da bildiğinin dışına çıkması gerekiyor. Çünkü aynı şeyleri yaparak farklı şey beklemek gerçekten artık günümüz futbolunda hayal. Her şeyde hayal. Yani aynı şeyleri yaparak farklı bir şey elde edemezsiniz. Bu kaçıncı maç İsmail Hocam? Lütfen artık şaşırtın bizi. Rakiplerimizi şaşırtın. Ben inşallah ikinci yarıda maçı çevireceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Ama maçı çevirsek de İsmail Hoca'nın bu kafa yapısından sıyrılması gerekiyor. Bol şanslar diliyorum ikinci yarısı için. Maç sonunda görüşmek üzere. İyi seyirler.